Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntülerinden, en özel, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Özge Yağız Gökberk Demirci hayranlarından hazırladığım, hayranlar için hazırladığım bu özel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.